Takı tasarım ve altın sektöründe Türkiye'nin önemli şehirlerinden biri olan Kahramanmaraş'ta 1500'e yakın kuyum atölyesinde üretim yapılıyor. Altınla yapılan ve Maraş burma bileziği olarak adlandırılan takı genellikle 22 ayar altından yapılıyor. Tamamen el işine dayalı bir teknikle üretilen bileziğin en belirgin özelliklerinden birisi Kahramanmaraş'a özgü bir tasarım olması. Yapımında onlarca evreden geçen altın eritilip şekil verildikten sonra hiçbir burma bileziğinde uygulanmayan teknikle hazırlanıyor. Bilezik yapımında şekil verilmesi için onlarca inşaat çivisi kullanılıyor. Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından Maraş Burma Bileziği Mahreç İşareti Tescil Belgesi ile 26 Eylül 2012 tarihinde tescillenen ürün, dünyanın en büyük takı tasarım merkezi olarak bilinen Kuyumcu kentteki ustaların maharetli ellerinde hazırlanıyor.
Burada Kahramanmaraş'ımızda genelde bunları yaşlı kadınlar takar. Ölümlük dirimlik dediği. Yani güvence gibi diyeyim. Önce eritme ile başlıyoruz. Ondan sonra makineden çekiyoruz. Makineden sonra makinede dört köşeye çıktığı için haddede yuvarlama amaçlı çekiyoruz. Oradan burmamız örülüyor. Örüldükten sonra kalıp dediğimiz bu demirlerle, buradaki demirlerle işte kalıbı yapılıyor. Kalıp yapıldıktan sonra kapak sistemi, kapak sisteminden sonra parlatma, kalem sistemi, ondan sonra burmamız satışa hazır. Kahramanmaraş'ımızda da bu işi yapan yani 1500'e yakın bir kuyumcu esnafımız var. Bu işi yapan sadece 2 ve 3 atölyeyiz. 40 bin liradan başlıyor, yani 250 bine kadar gidiyor. Oradaki kişilerin hoşuna gitmesi, işte beğenmesi, annelerimizden, nenelerimizden gördüğümüz gibi onların bir hatırası olarak da takabilirler yani. Buradan halkımıza sesleniyoruz. Bir antika, bir hatıra, bir anı işte o şekilde takabilirler gençlerimiz de.